Soracaktım ben. Rygrad ne zaman çıkıyor ya?
Ya rygrad var ya, yani o kadar zor bir kul var ki bazen isyan ediyorum. Yalan yok yani. Bazen isyan ediyoruz. Ekipçe de ediyoruz. Ama bir yola başladık, bitireceğiz.
Abi hayatta kalma oyunu.
Yani Allah izin verirse gerçekten iki bin yirmi dördün e, ilk çeyreği diyeyim. Orada böyle bir early access'i vurasım var.
Hı hı.
Hani artık artısıyla eksisiyle. Hem bize de bir nefes olur. Bir de arkadaşlar bir şeyle bir sene uğraşınca yedi ay sekiz ay aralarında iki ay ara verdiğimiz oldu. Bir ay ara verdiğimiz oldu falan. Ee, o bir noktada şey oluyor, yıpratıyor insanı. Oyun da kapsamlı ve dert bir oyun olduğu için, zor bir oyun olduğu için şey oluyoruz. Böyle nasıl diyeyim? Hadi diyoruz, bir gaza geliyoruz. Ondan sonra bir şeyler oluyor falan.
Geldim.
E ama istiyorum ki o early access'e birazcık e, kafamdaki düzeyde çıksın. Ben de çok takıntılıyım. Ben de çok detaycıyım.
Bu arada bence evet, biraz fazla takıyor olabilirsin.
Evet yani çok takıyorum. O beni hep geriletiyor. Birçok işimde geriletiyor. Detaya çok takılıyorum. Her şeyin başında durayım, oraya bakayım, şuraya bakayım. Olmuyor. Ee, ara ara şey yapıyorum işte böyle. Salıyorum ekibe, çıkıyorum. İnşallah ilk çeyrekte bir early access hepimizin deneyebileceği, ya abi bu kötü, burası iyi, burası çok eğlenceli, burası değil. Böyle her şeyi sırtlayacağımız ya da yüzleşeceğimiz bir an yaşamak istiyorum. O da biraz cimcikler de bizi yani.